Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir sohbet ve makyaj videosu paylaşıyorum. Instagram'dan bana sorular sorun. İşte sevgililer günü temalı güzel bir video yapacağım dedim. Siz de sağ olun sordunuz. Bu makyajı bugün yapıyoruz. Umarım severek izlersiniz. Ve hazırsanız başlayalım. Şimdi istiyorsanız bir soru okuyarak başlayalım. Makyajı da aynı şekilde başlayalım. Meryem M C N, sevgilinin olmasını istediğin ünlü Justin deme bana demiş. Güzel bir soru. Ee, düşünüyorum şu anda kim olabilir diye. Bu arada da gözlerimin altına um, kapatıcı uygulayarak başlayacağım. Bu video çok uzun olabilir. Bu arada o yüzden özür dilerim. Sevgilimin olmasını istediğim ünlü kim? Bu arada buraya bakıyorum çünkü ayna var orada. Yaş önemli değilse Zac Efron'un çok olmasını isterim. Yani karakter olarak değil de belki fiziken, özellikle Seventeen Again um, filmini izlediyseniz biliyorsunuzdur neden bahsettiğimi. Zac Efron'u çok beğeniyorum. Onun dışında Dylan O'Brien kesinlikle. Şimdi matlaştırıcı bir B B krem uygulayacağız ama ondan önce çok böyle hani cildimiz mat görünmesin diye ben altına parlak bir baz uygulayacağım. Matlaştırıcı B B krem uygularken cildin parlak olmasını bekleyin falan demeyin. Matlaştırıcı B B krem böyle cildinizin yağ kusmaması için ve bu gerçekten bu ürün onda çok iyi. Ama bir tek sadece aydınlık olması istediğim yerlere bunu uygulayacağım. Dediğim gibi Dylan O'Brien isterdim büyük ihtimalle. Hı. Sevgilinin sana nasıl evlenme teklifi etmesini isterdim. Umarım yanıtlarsın. Çok büyük hayranınım. Seni çok seviyorum. Demiş Tiryakioğlu Esma Öykü. Çok teşekkür ederim canım benim öncelikle. Şu anda Girl Meets Pearl'ı uyguluyorum. Bütün kullandığım ürünleri de aşağıda bulabilirsiniz bu arada. Yanaklarımı uygulayacağım. Hiç düşünmedim demeyeceğim çünkü aslında düşündüğüm bir konu. Çünkü ben çok um, romantik bir insan oldum. Ya balık burcuyum. Hisler falan hep benim için kesinlikle, yani balık burcu neyse ben de kesinlikle öyleyim. Um, hmm. Hiç düşünemeyeceğim bir şey olmasını isterdim. Büyük ihtimalle evlilik um, teklifimi böyle ne bileyim böyle çok klasik, hani böyle havai fişekler değil ama aynı zamanda böyle çok basit bir şey değil. Böyle bir sadece yemeğe çıkınca hani şey değil. Bilmiyorum. Şimdi gözlerimin altına, normalde bunu kimse aydınlatıcı olarak kullanmıyor ama rengi bana bir tık açık. O yüzden bunu kullanacağım. Gözlerimin altına krem olduğu için de daha böyle aydınlık gösterecek gözlerimin altına. Bu Benefit, bu arada birçok Benefit var şu anda. Benefit bilmiyorum, severek kullandığım bir marka olduğu için hepsi burada ama öyle. Şimdi bu şeyi kullanacağım. Benefit'ten Erase Paste'i kullanacağım. Ben bir numaralı rengindekini kullanıyorum. Dediğim gibi bana birazcık açık olduğu için altına bir kapatıcı uyguladım ama normalde somon alt renkli bir ürün bu. O yüzden normalde ona ihtiyacınız olmaz. Birçoğunuz sevgililer gününde ne yapacaksın diye sormuşsunuz. Ben sevgililer gününde ne yapacağımı ve nerede olacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle ailemle geçireceğim sevgililer gününü gibi görünüyor şu anda. Evet.
Ya da Cenevre'de olacağım yani. Her türlü ailemle olurum diye tahmin ediyorum şu anda. Birazcık da şu yanaklarımdaki sivilce durumu ne olacak? Ee, kampta, yani kampta değil, hafta sonu okula kayak hafta sonuna gittik. Onun da videosunu yakında yükleyeceğim. Ama makyajımı çıkarmadan e, yattım. Bu arada zaten Snapchat'te falan takip ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şimdi bahsettiğim ürünü kullanacağım. Bu Benefit'in Big Easy'si. Bunu kim bu, bu üründen pek kimse bahsetmiyor. Ama benim çok severek kullandığım bir ürün. Ee, bu aralar light medium rengindeyim. Bir de medium rengi de var. O ama daha böyle yandığım zamanlar için. Aslında B B cream ama cildinizi mat yapıyor. Yani pudra gibi bir B B cream. Ben normalde B B cream sürdüğümde hem kapatıcılığı çok düşük oluyor hem de parıl parıl yapıyor cildimi. Hiçbir mantığını anlamadım. Bir tek bunu yani beğendiklerimden bunlar. Hediye önerisi de sormuşsunuz bir sürü. Ben özellikle sevgililer günü gibi bir günde yani klasik çiçek miçek tamam ama sadece çiçekle kesinlikle geçiştirilmemesi gerektiğine inanıyorum ben. Bir jest bence. Özellikle sevgililer gününde bir jest en önemlisi. Hani hediye mediye önemli değil. Bu büyük bir ihtimalle sevgililerine para harcamak istemeyen erkeklerin hoşuna gidecek bir cevap. Çok konuşuyorum. Bugün çok konuşasım var. Özür dilerim. Ama işte hediye alırken neye dikkat edersin falan filan diye de sormuşsunuz. Ben hediye alırken neye dikkat ederim? Bir kere o kişinin kullanacağı bir şeyi olmasına ve o şeyin çok uzun süreceğini. Ben mesela şey takıları çok severim. Hmm, hani alıyorsunuz ama uzun süre takılacak bir takı. Hani hiçbir zaman çıkarılmayacak bir şey. Tabii ki evlilik yüzünden bahsetmiyorum da atıyorum bir bilezik olsun, kolye olsun o şekilde. Ya da işte ne bileyim sürekli o insanın kullanacağı bir şey, yani cüzdan olsun. O tarz şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü hani daha uzun sürüyor ya öyle ürünler. Ne bileyim, o yüzden benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani ne bileyim atıyorum bilezikse o bileziğe baktığında işte sürekli o insanı düşünürsün. Ya da cüzdanını açtığında falan. O tarz şeyler. Yani ben uzun süren hediyelerden yanayım daha çok. Şimdi cildimi tamamlamadan göze geçeceğim. Gözümde MAC'in Painterly'sini ve MAC'in Let's Skate Paint Pot'unu kullanacağım. İlk önce Painterly ile baz yapacağım. Baz yapacağım nedir? Baz geçeceğim. Baz geçeceğim. Ee, yani anladınız. Hoşlandığın erkek, erkeğin karşısında utandığın bir durum oldu mu? Küçükken ben size anlatamam. Ben küçükken gerçekten e, herkes ben bana göre benden hoşlanıyordu ve ben herkesten hoşlanıyordum. Hani bana atıyorum kalemim yoktu. Bana kalem veren çocuk, aa beni seviyor, beni seviyor. Hani artık hayatın aşkı benim falan. Bilmiyorum herkes öyle mi ama ben gerçekten öyle bir yapıdaydım küçükken. Hani aa bana bakıyor mu işte kendi kendime oyunlar yapardım işte şimdi bakıyor, aa, kafamı çevireceğim sonra tekrar baktığımda hala seviyorsa beni seviyordur <laughs> falan böyle çok saçma şeyler ve e, benim hoşlandığım insanlar genellikle hep o bu kişiyle evleneceğim, bu kişiyle evleneceğim dediği insanlar. Boşuna balık burcuyum <laughs> demiyorum. E, gerçekten inanılmaz saçma ama benim için mantıklı olan bir şeydi.
O yaşta. Ee, küçük duruma düştüğüm o yüzden çok olmuştur yani. Evet. Hoşlandığım bir çocuk kayaktan hoşlanıyordu. Ve e, çocuğa yaklaşma metodum gayet Facebook'tan bana kayak önerir misin olmuştu. Onu hatırlıyorum şu anda. <laughs> Allah'tan o çocuk gitti şimdi okuldan. Bir de MAC'in Let's Skate Paint Pot'unu kullanıyorum. Burada umuyorum, bu arada umarım tırnaklarımı görmüyorsunuzdur oradan. Çünkü tırnaklarım birazcık kötü bir durumda. Bu Let's, Let's Skate de çok böyle parıltılı parıltılı, ne kadar gelebiliyorsunuz bilmiyorum. Pembemsi parıltılı um, bir paint pot baz. Bunu tam göz kapağımın oraya uygulayacağım. Çünkü kullanacağım şey de far da birazcık parlak olacak. Işıltılı ışıltılı. Güzel olsun diye ama çok katlanma yerinden yukarı kaldırmıyorum. Anlatabileceğim. Üstüne far sürünce zaten kendiliğinden dağılacak o. İnşallah. <laughs> İlk defa deniyorum. Şu anda bu videoyu on dakikadır çekiyor muyum acaba diye düşünüyorum. Evet, on iki dakika olmuş ve ben hiçbir şey yapmadım daha. Bu videoyu editlerken ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Şimdi bir de bu videoyu bugün yüklemeye çalışacağım. Pazartesi bugün. Salı yüklediysem başaramadığımı anlayın. Başaramadığımı anlayın. Ne yapıyorum ben bugün ya? <laughs> Ne oldu bana? Hiçbirini stalkladım mı ve en sevdiğin yemek? En sevdiğin yemek birazcık sevgililer günü dışında olmuş. Ama en sevdiğim yemek mantı bu arada. Türk yemeklerinden kesinlikle. Hiçbirini stalkladın. Kimin olmadı ki birini stalklamadınız? Yani ben gayet gündelik stalk kotam yüksek benim, evet. Ne, cümlelerim sonunu bile getiremiyorum. Bu kadar, o kadar saçma bir video oldu ki şu anda. Makyajı izliyorsanız özür dilerim, sadece makyaj için geldiyseniz. Benefit'in Hoola Bronzer'ının katlanma yerime süreceğim. Şu şekilde MAC'in iki yüz on yedi fırçasını kullanıyorum. Çok saçma bir video oldu şu anda, onun farkındayım, özür dilerim. Ee, hiçbirini stalkladım mı? Evet, kesinlikle stalkladım. Bir aralar Facebook'tan stalkluyordum. Artık Instagram. Bu arada lütfen hesaplarınızı gizli yapmayın. Çünkü sizi stalklamak isteyen insanlar... Ben hiçbir zaman birisini stalklamak için şey yapmıyorum. Mesela e, takip isteği yollayamıyorum. Çünkü bilmiyorum. Hani yanlış anlamasınlar. Onları düşünmüyorum yani gün içinde. <laughs> Şimdi bunu birazcık geçtim. Bu şekilde e, çok hafif daha attım. Aa, bu videoyu uzun mu yapsam kısa mı yapsam diye düşünüyorum şu anda. Bakacağız. Ve bir fırça ile bu Smashbox'un bu paletinden yeni yıl için yolladılar ama hiçbirinin isim yazmıyor. Şu şekilde göstereyim. Belki bir yerde bulabilirsiniz. Böyle işte üçlü üçlü far var. Bir de bir tane allık var. İsmini tam olarak bilmiyorum ama şuradaki şuradaki farı kullanacağım. Ve fırçamı ıslatıp kullanacağım. O yüzden fırçamı bir tane ıslatmam gerekiyor. Fırçamı ıslatıp kullanacaksam. Ee, Hayır, ben kalkacağım. Bir yerde su şişesi <laughs> var mı diye iğrençlik yapacak. Yapmak için bakınıyorum ama yok. Neyse, ısıtıp geliyorum. <clears throat> Çok aşırı tozutan bir far değil ama içine parlaklıklar bulun parlaklıklar. Sim bulunduran bir far olduğu için çok tozutmasın diye ve daha böyle hani simleri parlaklığı daha da ortaya çıksın diye fırçamı ıslatıp kullanacağım bunu. Bunu da tam katlanma bölgemin aşağısına, yani tam göz kapağıma süreceğim. Bastıra bastıra alıyorum. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama. Ve göz kapağımı uyguluyorum. Yine aynı şekilde bastıra bastıra. Daha çok içine konsantre ediyorum. Ağzım açık <laughs> kalmış, yeni fark ettim. Şey diyeceğim, ben bu farı ilk defa böyle Let's Skate bazıyla deniyorum. Gayet parlak bir şey çıktı ortaya. Akşam yemeği makyajı diyelim bizce, bizce bence buna. Şu anda farı bu kadar yaklaştırdığında gördüm. Ee, sizi kör etmeden ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama buradaki far da hoşuma gitti. Bunda dışa, dış köşesine uygulamayı deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Buna ama ıslak bir fırçayla uygulamayacağım. Kuru bir fırçayla uygulayacağım. Yalnız ilk defa bu kadar midem guruldadı demin, duydunuz mu? İlk defa bu kadar parlak bir makyaj yaptım sanırım. Oo, bir dakika, tam sevgililer günü makyajı oldu şu anda. Hoşuma gitti. Bu ıslattığım fardan gözümün altına da uygulayacağım. Çok az ama yakından şu ucunu değdiriyorum. Böyle bir makyajda aslında şey yapabilirsiniz. Hani göz makyajını ilk yapıp sonra yüz makyajına geçebilirsiniz. Çünkü birazcık gözlerimin altı parıl parıl oldu. Allah'tan ay yanlış far aldım. Ee, birazcık şey ne diyecektim? Parlak olduğu için gözlerimin altı birazcık parlak parlak oldu. Şimdi dağıtacağız gözümün üstündeki altındaki farı. Ve yine aynı şekilde iki yüz on yedi ile Hoola'yı alacağım ve katlanma bölgeme de uygulayacağım bunu. Seyma Erdoğan. Erdoğan yani. Senin hayalindeki sevgilin nasıl olmalı ve nasıl erkeklerden hoşlanırsın? Uzun boylu, esmer, sarışın. Benim öyle bir tipim yok. Yani hani aa, sarışınları ölüp biterim ya da kahverengi saçları ölüp biterim diye bir şeyim yok. Ama mesela bazı kızlar, çoğu kızlar kötü, kötü erkeklerden, yani bad boylardan hoşlanırlar. Ben de öyle bir şey yok kesinlikle. Yani ben daha çok hani iyi olsun, etrafındakilere saygılı olsun, e, seveceğim kişi. Zaten hani bir insan sevgiliyse her zaman sevgilisi, bir insan saygılı ve iyi kalpliyse bana her zaman ama her zaman daha çok çekici geliyor. Doğal görünüyor sanki ya. Değil mi? Doğal görünmüyor kesinlikle, hayır. <laughs> Ne görünüyor? Pembe görünüyor. Aha, kahve içtim ben bugün. Ondan olabilir. Evet. Şu anda nedenini buldum. Normalde kahve içmiyorum. Çarpıntı yapıyor bana. Ama bayağı oldu kahve içeli, biliyor musunuz? dört saat falan oldu ama nedense bu enerji. Sevgilin sana ayıcık alırsa tepkin ne olur? Ben çok mutlu olurum. Bütün ömrüm boyunca bir erkeğin bana ayıcık <laughs> olmasını bekliyordum. Böyle büyük ayılar var ya. Şeyden beri galiba o. Valentine's Day filmini izlediyseniz Taylor Swift Taylor...
Ne oluyoruz? Um, Taylor Swift falan, Taylor Lautner da oynuyordu o filmde. Bu arada izlemediyseniz ve Sevgililer Günü özellikle yalnız geçiriyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Um, bu Sub, Urban Decay'in Subversion bazını kullanıyorum şu anda. Bu kirpikleri çok güzel yapıyor. Ne diyordum? Orada Taylor Swift'te um, çok güzel bir ayıcık aldılar. Aldı sevgilisi. O zamandan beri ben de ayıcık istiyorum. Evet. Story of my life <laughs> gayet yani. Şimdi aynı şekilde de um, Urban Decay Perversion kullanıyorum. Bu ikili, ben ikiliyi çok seviyorum. Özellikle kirpiklerimi kıvırdığımda hem inanılmaz uzun süre kalıyor um, yüzünüzden. Hem de um, yüzünüzde, kirpiklerinizde. Hem de bence kirpikleri hem doğal hem de böyle siyah güzel gösteriyor. O yüzden hoşuma gidiyor. MAC'in aydınlatıcı olarak MAC'in um, Soft and Gentle'ını kullanacağım. Bunu Ocak favorilerimde bahsetmiştim. Bu fırçayla uyguluyorum. Bu hangi markanın fırçası? Barbara Hoffman diye bir markanın fırçası. Bilmiyorum. Annemden aldım birçok fırçamı zaten ben. Çaldım. Şu şekilde elmacık kemiklerimi uyguluyorum. Başımın altına da uyguluyorum. Böyle. Buraya. Bir de dudağımın üstüne. Allığa geçiyoruz. Benefit Rockateur maskarasını. Mas, mas, evet maskarasını. <laughs> Allığını uygulayacağım. Bu şekilde bu şekilde. Tut, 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 tut. Maybelline BrowGel isimli um, kaş jelini uyguluyorum. Bunun yerine işte Benefit'in şeyi de vardı. Neydi onun adı ya? Um, Speed Brows'u da var. Onu da kullanabilirsiniz. Aşağı yukarı aynı ama bugün bilmiyorum, bunu seçtim. Bu Nars Audacious'lardan Anita rengi. Um, demin video çekimi durdu. Özür dilerim. O yüzden ben yer değiştirdiysem falan filan hep onun yüzünden. Kamera durdu çünkü. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Ruju sürüyorum. Evet, umarım bu video hoşunuza gitti. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra kanalımda ne videolar görmek istiyorsunuz aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Şu saç beni rahatsız etti. Ee, bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.